Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine dekoratif buzdolabı süsü olabilir veya ankastre süsü olabilir. Bayanlar öyle süsleri severler. Şıkırtılı, taşlı tuşlu şeyleri severler. Ben de o yüzden böyle sizlere fikir olsun amacıyla böyle ufak tefek fikirler vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Arkadaşlar yine deniz kabuklarından yararlanacağım. Böyle arkadaşlar şu kabuklardan böyle daha önce yapmıştım. İzlediyseniz yine kelebekli buzdolabı süsü yapmıştım. Şimdi o başka bir şeydi. Bunu kabuklardan yapacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçeyim. Hemen uzatmadan arkadaşlar. Ben şimdi böyle bunları arkadaşlar akrilik gümüş rengi parlak boyayla boyadım. Simli boyadım. Şimdi yapımına geçelim yavaş yavaş. Boyadım, kuruttum. Şöyle yine bir şöyle küçük bir deniz kabuğum var. Böyle yavaş yavaş yapımına geçelim. Böyle bir de arkadaşlar yine daha önceki videolarımı izlediyseniz böyle küçük parlak gümüş rengi taşlarım var. Arkadaşlar onları yapıştıracağım. Birlikte yapalım bakalım nasıl olacak. Şöyle arkadaşlar şöyle yapıştırıyoruz. Böyle. Şöyle yapıştırdım. Şimdi ortasına bu kabuğumuzu yapıştıracağım. Ve kelebek şeklimizi vermiş oluyoruz. Yani çok naçizane diyeyim yani <laughs> kendi şeyimle. Böyle böyle kelebek yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi buralarına taşları yapıştıracağız. Arkadaşlar hem şeye bakıyorum, telefona, kameraya, çok uzatıyor muyum diye. Evet, benim kanalım ismi Doğallığın Rengi Yaşam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. İşte ben doğal bir çekim yapıp atıyorum arkadaşlar. Editleme falan yok böyle. Gayet doğal. Çektiğim gibi, kesme yok. Çektiğim gibi atıyorum öyle. İzlerseniz çok memnun olurum. Beğeni yollarsanız, abone olursanız çok memnun olurum. Elimden geldiği kadar böyle fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sırayla böyle yapıştırıyorum. Yani 4 tane yeterli olur galiba. 5 de olur. 4 tane yapayım buna ben. Yapıştırayım. Boncuklarımızdan, pullarımızdan. Işıltı olsun diye arkadaşlar. Bayanlar sever ya, bildiğiniz gibi. <laughs> Böyle ışıltılı şeyleri. Geri dönüşüm fikirleri oluyor ayrıca arkadaşlar. Böyle bu pulumu da almadım. Daha doğrusu bir bluzumdan çıkartmıştım bu pulları ben. Sonra aklıma geldi böyle yapayım diye. Evde giymek istediğim bir bluzdu. Aman dedim çok şey böyle olacak hani ışıltılı ışıltılı falan böyle. Ben de çıkartmıştım. Sonra aklıma geldi. Daha önceki kelebekli süslerimi de gördüyseniz bu ikinci kelebekler. Evet arkadaşlar. Şimdi de altına şey yapıştıracağız. Küçük mıknatıs. Buzdolapları içi olan mıknatıslardan. Arkadaşlar ben bu yaptıklarımın resimlerini ben Instagram sayfam var. Orada paylaşıyorum. Doğallığın rengi yaşam 00. Evet, kelebeğimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle altına mıknatıs yapıştırdım. Böyle bir kelebeğimiz oldu. Evet arkadaşlar, ben daha önce yapmıştım. Böyle size göstereyim. Şöyle 4 tane daha önce yaptım. En sonuncusunu size böyle gösteriyorum. Gösterdim. Şöyle. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Taşlı, pullu, boncuklu kelebeklerimiz. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şöyle yerleştireyim kelebeklerimizi. Evet arkadaşlar, izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.